Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Stick War Legacy kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Sırası oynayalım ama önce kanalda abone olmayı atmayı unutmayın. Şu klasikten başlıyorum. Şimdi normal. Girdim. En son nereye kalmıştık? Aynı öyle Westing. Şöyle oyna dedim. Bakalım. Kanalda da abone olmayı atmayı unutmayın. Westing'i özgür kılın. Açık ve Speedrun müttefik oluştururlar ve Westing halkını dünyaya dar ediyorlar. Bu tarafsız ülke özgür kılın. Titan ve Speedrun elçeni yıkın. Bakayım. Aa, Speedrun elçeni tamamdır. Madenci basın. Bu arada arkadaşlar Türk kostümümü love yaptım. Ben de love kostümü birkaç tane karakter yoktu. Ben de elmasını aldım. Ve 4000 elmasım kaldı şu an. Fakiriz artık. Ve içerimizde love oldu. Çok iyi. Hep love kostümü almak istemiş şimdi. Bir tane daha madenci. Hızlı hızlı para kasacağız. Ona speed'im basmış bile. Tehlikeli. Şöyle hızlı hızlı. Bir tane de sword at. Ay speed'im ben de bastım. Şimdi taktik yapacağım. Şöyle hızlı şekilde arkadaşlar. Madencilerimizi kasalım. Bunun okçu değil. Speed'in ve madenci bir tane gelsin. Bir tane madenci ihtiyacımız var. En fazla olursa yetenek kullanabilirim. Zaten 71 tane maden yeteneğim var. Maden spalım. Hadi la gidiyoruz. Şu mızramızı şöyle atalım bir. Geliyoruz. Onun okçu basmayacak herhalde. Düşünmüyorum okçu basacak. Abi basmış la. Bakın onu da can gidecek ama. Hasan yansıtma var. La dur dur dur. Ben atamadım abi bir türlü şu. Üf, çok iyi. Şöyle speed'in. Canım gel. Kafa. Arkadaşlar bakın. Hasar da yansıtıyor. 32 32. Sen bir kafaya çektin. Kaçın kaçın. Dur lan, atamadım atamadım. Ben arkasını döndüreceğim şimdi. Eyvah okçu mu? Neyse zaten hasar yansıtmamız var. Lan, Zibidi ne yapıyorsun lan? Tamam öldü o. Siz çıkın. Ben bu speedrun'ı alırım. Ne oldu? Bir bir can da gidiyor zaten. Ta gireyim bir mızram gel. Canım azıcık azaldı. Neyse onu zaten doğru içeri sokmam gerek yok. Elim okçuymuş lan. Speed'in gelsin. Tamam çıkın. Zaten canlı doldu. Şimdi bayağı bir para kasalım.
Şu hızlı şekilde bu madenleri bir bitirelim. 3 tane okçu basmışız. Biz de okçu basacağız. Şimdi arkadaşlar. Son bir speed'in daha gelse hakikaten pası okçu. Taktik çok iyi. Speed'in de maxlamalıyız ya arkadaşlar. Kalkan zaten maksadır. Uzandı. Bir tane kaskı kaldı arkadaşlar. Kaskına baksanıza çok kötü duruyor ya. Tam basabiliriz. 4 sıra bastık speed'in. 4 sırada okçu gelsin. 50 50 olsun saldırabiliriz. Hiçbir şey basamamışlar bunlar. Ben yine girip bunları darlayabilirim. Ühü, okçu. Çok iyi. Üf, nasıl vurdum lan ben onu? Bir okçu vurabilir miyim? Şöyle okçulara. Çok yukarıdan. Zınk. Aha. Bekle. Aa, öldü. Bak bak bak. Speed'in arkasını saklanmış. Tamam, o ölecek zaten yanarak. Dur, ölmedi lan o. Birazcık yakın. Bekle, çok oldu. Lan. Ama niye atamıyorum ya? Şöyle arkadaşlar. Çok yukarıdan atıyorum. Hep bir tık aşağıdan. Şöyle atsam aynen öyle. GG'de love kostüm almışım. İşe yarıyor. Lan. Tamamdır. Ben buradan helçe vurabilir miyim ya acaba? Aa. Bir tane daha. Bak, aa, madencilere de denk geldi. Şöyle bekleyin. Neyse sen git. Yeter bu kadar. 5 dakika olmuş video. 5 dakika. Şöyle okçumuz gelsin. 8 tane daha okçu bastık mı? Okeydi. Kendim için bir tane speed'im basacağım ya. Ben kendim için bir tane speed'im basayım. Çok yavaş ya. Kıvanç kullanacağım. Ya da kalsın. 48 oldu.
Tamamdır, bir tane daha basacağım. Hadi tamamdır, 50 50. Speed'in gelsin saldıracağım ya. Bir türlü donmadı lanet olası Speed'in. Şimdi hepsi geldikten sonra olacak herhalde. Ha doluyor, tamam. Daha fazla basamıyorum değil mi? Deli. Ben. Tamam, ben Speed'im nerede? Tamam, o gelsin. Hemen buraya gel gel. Bunu ben kontrol edeceğim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi hazır mıyız askerler? Saldırın! O 4 okçu da gelecek. Şöyle ben de tanklıyorum. Kaçıyorlar bak bak. Acaba dev basarlar mı ya? Bekleyin lan, ben tanklayacağım. Tam 4-4 okçumuz 4-4 vuruyor. Çok iyi. Eyvah. Tamam sen git. Diğeri gelsin. Lan diğeri gelsin diğeri. Ama madem git dehşetini tamam. Adamlarımız zaten ölse şurada. 50 50. Tamam. Kimse ölmemiş. Okçularımız da çok iyi. Hepsinde zaten kendinden can diyor. Dur dur dur. Mızrak atacaktım ya. Neyse win. Lan elmasım 3000'miş lan. Neyse. Şimdi buradan Allah sen ne yapasın. Evet arkadaşlar, bunun 4 güçlendirme puanı var. Oha. He, geçen bölümde kanal cidden daha güç puanı vardı. Şöyle Speed'in kaskını fullleyelim, tamam. Speed'in fulllendi. Bunu da kime versem? Madenin kesesine vereyim ya. Neyse. Üf, No Man's Land. Bakın diyor. No Man's Land yerlerin devasa canavarın olduğu söyleniyor. Bir tane Speed'in gelsin. Bakayım. Oha, heykeller dev. Bunlar dev basacak. Bizim heykelimiz çocuk, onların heykellerine bakın. Ama bunlar bizi döver. O zaman ne yapıyoruz? Ben bir tane Speed'in basmasın. Keşke madenci bassaydım. Tamam. Heykel tacını. Bunlar ki madenci öldüreyim derken. Abi bu ne? Abi buraya gel. Gel gelme kalsın. İnşallah hemencik gelmiyordur. Şurada bekle. Şurada, anladın mı? Abi geliyor. Bunun şakası yok. Gel lan buraya. Kapışacağız şimdi seninle. Bana bak lan bana.
800. Öldün lan sen. Bak. Hop. Anlatacağız için kendini öl. Oha. Bekle. Baya bir madenci. Bu da speed'in basacağız. Tamamdır. Tam mızrağı geldi. Ha, şurada böyle diz çökersin. Bunlar geri mi kaçtı? Abi bir tane daha geliyor. Ben bunu da fişini çekmez miyim şimdi? Video 10 dakika olmuştu. Bu kolay maça benzeyecek arada. Bir tane speed'ini ben devalıyorsam. Abi bu da hemen geliyor. Buna hiç şakası yok. Neyse zaten bir mızrağa bakar bu iş. Bekle. Bana bak. Şu 800 işte bu. Arkasından vurunca en önünden vurunca arkadaşlar 400 400 vuruyor. Speed'in son bir tane daha madenci. Dur dur gelmez gelmez. Zaten varmış. Tamamdır. İki tane Speed'in. İki tane daha Speed'in gelsin. Okçu bas. Okçu basar mı ya? Aynen okçu basarız. Şimdi ben gidip madenci öldürsem bunlar geri kaçacaklar. O yüzden önce bakayım. Gidip öldürsem ya. Abi ben gidip şu madenci öldüreyim yoksa bunlar pozitif basacak. Bunlar biz heykellerini canı azalttıkça bunlar takviye çağıracak. Aynen öyle. Kaçmayın lan. Zibidi ne yapıyorsun? Çok iyi. Abi dev basmış. Paso. Abi bekle ama sen şimdi işin bitmedi mi? Dur bekle. Ateş et. Zık. Abi 400 ya önden vurdum. Bu ölmeyecek. Neyse zaten ateş şeyi var bakın üstünde yazıyor. Önden vurunca az hasar vuruyor arkadaşlar. Yani vursana artık sen de. Öl lan. AC'ye kaçıyorlar. Neyse bir mızrağımı alıp hemen geliyorum. Şöyle. Gençler. Aslında 32 adamla saldırabiliriz. Zaten arkanın da para geldikçe aynı öyle.
Kendim yeni bir tane daha speed'e basacağım. Tamam mı? Gideceğim. Saldıracağım. İşte bir tane daha. Aa, madenci basmış bir tane daha. Neyse zaten easy maç. Kazanırız. Bir tane daha gelsin. Okçu. Devre arkadaşlar buz kostümü işlemiyor. Donmuyor devre. Ateş kostümü işe yarıyor. Tabii ben şöyle speed'in gelsin. Dalacağım. Kılık adamımız var. Saldır. Biliriz. Şöyle gel bakayım lan. Evet. Ben en önde duracağım. Gelsin. Hazır mıyız askerler? Büyük maça saldırın. İşte bu. Ben şimdi tanklayacağım. O karakterini. Abi dev mi basmışlar? Easy. Zık. Dur lan, zıklatamadım. Ha, öldü zaten dev. Ya kafa. Allah sen ne yapasın? Kafa atacaktım lan. Öldün lan madenci, kaçması izin vermeyin. Dur bana odaklanın. Tam tanklıyorum. O can gitmiyor. Eyvah. Zınk. Abi okçu. Ben devle bir tanesi içinden çekeceğim. Bekle lan, dur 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 dur. Lan Allah sen ne yapasın? Lan atsana şu mızrağı. Bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ah, öldü. İçinden dev basmışlar. Bekle. Durun. O dev bende. Tam saldırın. 14 dakika olmuş. Peter tam win. Sandık geldi mi? Gelmedi. Çıkın. Evet. Dev açıldı işte bu. Devi yükselteceğiz arkadaşlar bayağı bir. Devi de şöyle basalım. Reklamda hızlı çeşit bitsin. Şimdi arkadaşlar bir maç edeceğim. Abi ne yapabiliriz? Şimdi bir sonraki kostümlerde arkadaşlar ne olsun? Bir sonraki videoda arkadaşlar ancak kostümler giyeceğiz. Videomuz da buraya kadar olsun. Daha fazla Sitik Wars Legacy istiyorsanız kanalımıza bu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da devinden de oynayacağız. Şöyle bakalım nerede kalmışız. Of. Burada künlemişiz. Neyse şöyle çıkışa basalım. Neyse arkadaşlar, daha fazla Sitik Wars Legacy istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.